Oh, çok güzel bir sabah.
Oh, çok güzel bir sabah.
Hmm, saat. Saat kaçmış?
Hemen ayakkabımı giyeyim.
Sabah. Hayat böyle geçip gidiyor. Okuma yok, oka gerek yok. Zırh alayım. Bir tane diamond kılıcım yanımda dursun. Zırhımı giyeyim. Evet, zırhımı girdim. Dışarıya girip bir hava, temiz hava alayım. Aa, bir yeni birisi taşınmış buraya. Bir ziyarete gideyim. Tık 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 tık.
Kim o?
Ahmet.
Sen kimsin?
Komşum. Gelebilir miyim? Gelebilir miyim?
Gel.
Burası eviniz mi?
Evet. Güzel değil mi?
Güzel de işte. Güzel yani. Güzel güzel. Chest'inize bakabilir miyim?
Bakın. Karnım acıktı, dur.
Ben bir eve gideyim. Tekrar gelirim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay, karnım acıktı. Kahvaltı yapmayı unuttum ya.
Hayır. Zehirlendim.
Şurada. Şunu yiyelim.
Of, zehirlendim.
Çok fakirmiş ya. Buna bir şey götüreyim. Çok çok fakirmiş. Zırh götüreyim.
Yemeğim kalmadı. Hayır, karnım acıktı.
Bir tane taş kılıç götüreyim. Biraz da yemek götürelim. Golden apple. Tavuğu şundan. Ahmet. Sen. Tamam. Götüreyim şimdi bunları.
Karnım çok aç.
Çok sevinecek eminim. Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Kim o?
Ben Ahmet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sana şey, bir şeyler getirdim. Zırh falan. Chest'ine bırakayım.
Teşekkür ederim.
Yemek falan getirmiştim.
Teşekkür ederim.
Günaydın demeyi unuttum bu arada.
Tamam, önemli değil.
Ne? Aa, hasta mısınız? Hastaysanız bakın turp yiyin. Turp güzeldir. Benden çekinmeyin. Ne isterseniz ben size veririm. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Görüşürüz.
Şey, bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben evime hizmetçi arıyorum da.
Evet.
Ya, evimde çalışmak ister miydiniz?
Bilmem.
Size uygunsa.
Tamam.
Tamam o zaman. Gelin. Gidelim biz benim eve.
Tamam.
Hadi gel. Zırh neyse.
Giyerim tamam. Önlüğümü giyeyim benim için yeter.
Ben sizi evde bekliyorum.
Geldim ben, arkanızdayım. Oo. Bu ben nerede çalışacağım?
Sen burada çalışacaksın.
Hı.
Mutfağımda. Evimin hizmetini yapacaksın. Aylık üç elmas vereceğim sana.
Oo. Teşekkür ederim.
Elmaslar neredeymiş? Heh, burada.
Ben önlüğümü giyeyim.
Ne kadar çalışırsan o kadar veririm.
Ben önlüğümü giyeyim şimdiden.
Yiyin. Ayakkabınızı çıkarın lütfen.
Çıkardım ben.
Ben de şu şapkamı çıkarayım. Güneş yok. Etraf.
Evet, güneş yok.
Ee, başka neye bırakabilirim? Ayakkabımı bırakayım. Ay, ee, kaç yaşındasın peki? Söyle bana.
Ben mi? on dokuz.
Hmm. Hangi okulda okuyorsun?
Ben mi? Hisar'ın e, ilkokulunda okuyordum.
Artık okumaya devam etmiyor musun?
Hı hı, param kalmadı.
Anne baban nerede?
Onu sormasınız. Ben kayboldum da annem. O yüzden.
Hmm. Ben de otuz yaşındayım.
Hı. Siz o zaman benden büyüksünüz.
Ay, karnım gurulduyor ya.
Yemek ister misiniz?
Evet, bir tane yemek çok güzel olur. Ben biraz odun toplamaya gideceğim birazdan. Alttan alayım.
Chest'ten ne isterseniz alabilirsiniz.
Tamam da benim hiçbir şeye karıştırmamam lazım.
İsterseniz alabilirsiniz.
Mm-mm. Onlar sizin malınız.
Karnım çok acıktı. Hızlı bir şeyler yok mu?
Yapıyorum, şu an pişiyor. Hatta pişti bile. Buyurun.
Bu yetmez yani. Biraz daha pişirebilirsin.
Pişireyim mi?
Hı hı.
Tamam.
İki tane daha.
Emredersin. Balık pişiriyorum size.
Tam balık çok güzel olur. İki tane.
İki tane mi?
Hı hı.
Tamam. Yanına elma getireyim mi?
Getirin. Oy, bekliyorum.
Yemeğiniz geliyor.
İsterseniz kendiniz de yiyebilirsiniz.
Yok, benim karnım aç değil.
Şu bakıcılara da yemek verirsin o zaman.
Ben Tamam. Buyurun. Efendim? Yanına bir tane de elma alın. Başka bir şey istememiştiniz değil mi?
Yok, başka bir şey istememiştim. Aa, yanlışlıkla şundan almışım.
Verin bana.
Ben gidiyorum, sağ ol.
Tamam. Şunu fırına koyayım. Acıkırsanız bir daha yersiniz. Efendim özür dilerim ama karnım acıktı. Bir şeyler, evimden bir şeyler alabilir miyim?
E burada ye. Artık burası senin de evin sayılır.
Yok, benim evim. Ben alırım.
Evimde ye, bir şey olmaz. Ben gidiyorum.
Tamam, siz bilirsiniz.
Görüşürüz. Odun toplayayım biraz.
La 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 la. Aa, evi süper süpürmeliyim ben. Ben.
Oh.
İşim bitti. Şuralarda tozlarını alayım. Çık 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 çık. Çık. Tamam.
Böyle devam edelim.
Evin işi bitti.
yirmi tane toplayayım şunlardan. Şu beyaz odundan toplamalıyım. Beyaz odun benim çok işime yarayacak. Topla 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 topla.
Bakıcılar alın size yemek. Çık çık. Doyarsınız inşallah.
Tamam, yirmi tane oldu. Bir tane şundan kazalım.
Of. Nerede kaldı? Çok geç oldu.
Ay gece oluyor. Eve gitmeliyim.
Ay çok uykum geldi.
Koş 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 koş. Biraz da yemek toplayayım ya da gerek yok.
Dur şuralar, şuralar toz gelmiştir herhalde şuralardan.
Ben geldim.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
yirmi tane, kırk tane odun getirdim. Bu arada karnım aç.
Tamam, hemen yemek yaparım.
Depo alanını şuraya koyuyoruz bu arada. En son sandığa. Haberiniz olsun. Ben şunları bir oduna çevireyim.
Balık yapıyorum.
Ne?
Balık.
Tamam.
Efendim yemeğiniz.
Tamam bekle. Şu odunları koyayım. Evet, şunu koyalım.
Efendim yemeğiniz tam arkanızda. Aldınız hatta. Değil mi?
Evet tamam.
Ay.
Ay çok güzel. De yemeğimiz gece olmuş. Uyuyalım.
İyi geceler.
Sana da iyi geceler.
Ama ben uyumayacağım. O yüzden bana demeniz gerek yok.
Ne?
Ben uyumayacağım.
Hmm, tamam o zaman.
Eve bakacağım ben.
Ben şu
Efendim siz yapın, ben yaparım.
ben kıyafetimi çıkarıp pijamamla duracağım. En iyisi böyledir.
Tamam o zaman ben size bakmayayım.
Giydim ben pijamamı.
Giydiniz mi?
Bakabiliriz.
Bakabilir miyim?
Hayır hayır bakmayın. Hı-hı. Ay bu, bunlar kıyafetti. Pijamalarım hangisiydi ya? Heh bunlar. Giyeyim. Oh rahat rahat.
Bakabilir miyim?
Tamam.
Ah, şükürler olsun.
Dursun. Şu kılıçlarımı koyayım.
Sanki sap. Ay.
Ben yatayım. Ay.
İyi geceler.
Sana da.
Efendim ben uyumayacaktım. Of, şuralar gidelim.
Ah.
Günaydın efendim.
Günaydın. Tam maaşını veriyorum. Gel bakayım. üç diamond. Al maaşın.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Efendim karnınız aç mı? Bir şeyler yapayım mı?
Yok, gerek yok. Aa, o zaman ne yapabilirim? Ee, <coughs> ben dışarıya çıkıp bir oksijen alayım.
Tamam, tamam efendim.